on yedi Temmuz Pazartesi sabahından hayırlara vesile olsun inşallah bu haftamız diyelim, başlayalım. Bu hafta yeni ay günü. Bugün çok enerjik başlıyor olacağız. İyi yürekli, iyimser başlıyor olacağız. Ee, güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. Hadi gelin bakalım bugün neler olacak. Ee, yirmi bir otuz birde akşam saatlerinde yeni ay Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek. Yine yardımsever, iyimser tarafımız çalışırken bazılarımız için moralsiz, güvensiz ve dik başlı olabileceğimizi de anlatmakta. Ay Yengeç döngüsünde sistemimizi, sinir sistemimizi temsil eder. Bazı konularda hassasiyet gösterebiliriz, aman dikkat. Bazı yerlerde toleranssız olabiliriz. Aman efendim dinlemek istemiyorum, bana mı geldi anlattı, benim derdim bana yeter şeklinde de bir huzursuz hallerde olabiliriz. Ay Yengeç Burcu'nun da yöneticisi olduğu için bugün gerçekten şifalanma ile ilgili birçok konuda destekleneceğimizi anlatmakta. Eğer çektiğimiz rahatsızlıklar, alerjik konular, e, bırakmak istediğimiz alışkanlıklar, e, niyet etmek istediğimiz güzel niyetlerimiz varsa bugün tam zamanı, çünkü ay hem yengeçte hem de yeni ay oluyor. Bundan iyisi affedersiniz Şam'da kayısı derler. Dileyelim, dileyebildiğimiz kadar meditasyon yapalım, dua niyet yapalım, ee, güzel bitki çaylarımızı yapalım, yeşil yapraklı bitkilerimizi yiyelim, yaprak dolmalarımızı yiyelim, hepsi şifa verecektir. Havanın nem oranının da arttığı görülmüştür. Besin değerleri çok yüksek oluyor bu arada yeşil yaprakları ve şu an yediğimizde daha da artacak. Bol bol sıvı tüketelim. Zira hava sıcaklıkları ortada. Özel çaylar, detokslar bugün için uygun, toksin atabiliriz. Diyet başlamak isteyenler varsa diyete başlamak için de çok güzel bir enerji çalışıyor olacak. Bedenimizin gücü bir miktar alt seviyede olabilir. Bu yüzden de çok ağır çalışmalarla kendimizi zorlamayalım. Bırakmak istediğimiz alışkanlıklarımız, yeni başlangıçlar için bugün okey, çok etkili diyor. Geçmişte duygularımızdan bırakmak istediğimiz, şu huyumu da bırakacağım, istemiyorum, hiç hoşuma gitmiyor, bana hiç yakışmıyor dediğiniz, işte fazla kilolar, sigara bırakmak, e, bu arkadaşlar ya da arkadaş temizliği bile olabilir bu. Yeni atılımlar yapmak için gerçekten güzel, yeni fikirleri tetikleyecek bu yeni ay. Yeni ayda aynı zamanda iyi bir şekilde değerlendirebiliyor olacağız. Ay döngüsünde planlarımızı çok etkili yapabileceğimizi söylüyor. Ve otuz aylık, otuz altı aylık sürece girecek. Bakın bu yeni ayda aldığımız kararlar otuz altı ay devam edecek ve sonuçlarını görüyor olacağız diyor. Bir kenara not alabilirsiniz. Şu dileği tutmuştum, şunu niyet etmiştim, şunun tohumunu atmıştım dediğiniz olaylar varsa otuz altı ay sonunda bir takip edin bakalım nereye gelmiş olacak. Fakat bu yeni ayla gerçekleşen Ee, Bir de kuzey-güney düğümlerimizin değişmesi var. Ay düğümlerimiz yer değiştiriyor ve bu da tam geçiş sırasında, yani gece on bir yirmi üç sularında moralsizlik ve biraz böyle boşlukta kalma, kararsızlıkta kalma enerjimizi aktif edebilir bugün. Ay düğümlerimizin yer değiştirmesi iki bin yirmi beş Şubat ayına kadar devam edecek. Koç teraziye geçiyor olacak ay düğümleri. Tabii ki öncülerde ilerlediği için öncü burçlarımız Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak, yani en çok öncülere etki ediyor olacak bu görünüm. Bizler için yaşadığımız sıkıntılar, hayatta yaşadığımız, karşılaştığımız durumlar, ruhsal durumlar, e, bütün bunlar Koç aksında, e, Kuzey Ay düğümünde haydi yürü ilerle, yeniliklere hazırsın, yeni kapılara hazırsın, eskinin ne hayrını gördün ki yeninin hayrını göresin diyemeyecek tabii ki, yeniye doğru ilerle diyecek. Ee, ve bunun bu şekilde geliştiğini hissedeceğiz. Sağ içimizde yeni açılan kapılara adım atma ihtiyacımızın vurgusu ön plana çıkacak. Bir taraftan da o yengecin sert kabuğunun içinde e, doğal içgüdüleriyle hareket eden güvenlik ihtiyacı, şu hani yengeci izlediniz mi bilmiyorum, bütün mağaraların deliklerinin içine girmeye çalışır, suyun içinde çok ortada gezmek istemez, risklere karşı kendini devamlı korumak isteyen bir enerjide de çalışır, bir kenara köşeye sıkışmak isteyen durumlar olabilir. Kimimiz için de yine bu şekilde çalışıyor olacak. Feda ettiğimiz işler, fedakar tarafımız, içimizdeki anne figürü, ebeveynlerimiz, anneler, kadın figürleri, bunlar ortaya çıkacak. Bunlar artık ön planda e, görünüyor olacaklar ve yola koyulmak isteyen bir enerji. Sabah saatlerinde gelin bugüne bakalım. Sabah saatlerinde ay güneş sekstil açısı çok güzel, uyumlu bir şekilde kendimizi ifade edebileceğimizi, anlatabileceğimizi söylüyor çok erken saatlerde. Ay Plüton üçgeni yaptığımız işlerde başarı sağlayacağımızı söylüyor. Yine güçlü bir şekilde kontrol edip her şeyi iyi planlayıp ve akışını e, anlayacağımız, kavrayacağımızı anlatıyor. Akşam saatlerine geldiğimizde Güneş Ay kavuşumu var. Çok güzel. yirmi bir otuzda başlayacak. Dilek, niyet, meditasyona başlayabilirsiniz. Olumlu çalışacak. Çünkü tam bu sırada zaten Güneş Ay kavuşumu demek yeni ay oluyor demek. Burada bakış açımızı, içsel durumumuzu değerlendirip aldığımız kararlar için, niyetler için çok uyumlu olduğunu da söylemekte. Kendi burcumuz neyse ona göre de bir şekilde şekil alacaktır. Arkadaşlarımız, sosyal ortamlarımız önem taşıyacak. Dengeli bir görünüm veriyor olacak. Uyumlu olacağız. Ee, bazılarımız için de birdenbire öfkelenme yaratabilir. Buna çok dikkatli olalım. Yine doğum haritamızdaki e, yükselenimize göre değişiyor olacak. Derin köklü an, e, derin köklü alışkanlıklarımızı tetikleyecek. E, objek, objektif olarak davranmamızı Zorlaştıracak. Bir de konuşabilsem ne güzel olacak. Yaptığımız işlerde azimi tetikleyecek. Çünkü bu ay terazide ve güneş de yengeç burcunda. Duygusal olarak ikili ilişkilerimizde sevgi, şefkat ihtiyacımızın ortaya çıkacağını da anlatmakta. Bazılarımız için huzursuz olacak, motivasyonunu kaybedecek. İşlerde iyi organize olacağımızı da anlatmakta. Gelin öğle saatlerine doğru ilerleyelim. Öğle saatlerinde Merkür, kare Jüpiter oluyor. Burada fikirleri abartmaya meyilli olabiliriz. İşler yoğun bir şekilde gelişiyor olabilir öğle saatlerinde. Özellikle burada işlerimizi abartmamaya, karşılaştığımız problemleri abartmamaya, çok üstünde durmamaya dikkat edersek, burada o olayları büyütmeden, aceleci ve ani karar vermeden ilerlersek burayı da çok güzel atlatıyor olacağız. Öğleden sonra Ay sekstil Uranüs geliyor. on altı yirmi birde başlıyor. Burası fikirleri açıklamak için çok güzel. Patronumuza bir şeyler anlatmak istiyorsak, atılım almak istiyorsak, ilerlemek istiyorsak, promosyon gibi şeyler almak istiyorsak, yani ileriye gitmek istiyorsak bununla ilgili gerçekten zekamızda artış, şöyle planlayacağım, bunu bu şekilde anlatacağım, farklı bir şekilde ben bunu ortaya koyacağım diyorsanız gerçekten öğleden sonra süper zamanlar ve akşam saatleri de güzel geçiyor. Geldik günün mottosuna. Görünmezliği var olmamak sayanlar yaşamıyordur. Onların aradıkları varoluş biçimi, aradıkları ölümsüzlük hayaletlere özgüdür. Görülmek hayaletlerin tutkusudur. Unutulmamak ise ölülerin demiş sevgili Amerikalı bilim adamı, yazar ve aynı zamanda filozof Norman Brown. Hepimizin varlığına şükürler olsun. Sevgilerimle güzel bir pazartesi olsun. Görüşmek üzere.